Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün hayatta kalma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm ne yapmıştık? Tavuk farmı falan kurmuştuk. Sonra ne yapmıştık ya? Yani yapmıştık bir şeyler. Ben video dışı bayağı kasıldım. Bayağı bir kasıldım. Şöyle göstereyim. Kaçıncı gün? 83. gün. Geçen videoda 71. günde mi neydik? Yani toplamda bir 1-2 saat kasılmışım. Zaten yumurtaları görüyorsunuz. Bu yumurtaları ne yapacağız bu arada? Otomatik tavuk farmı kursak olabilir. Koyunları biraz çoğalttım. Yani yünleri lazım oluyor. Sonra Nether'da kale buldum. Bayağı büyücülük işine girelim bu bölümde. Liman yapacaktık falan filan. Yani bayağı kasıldım gördüğünüz üzere. De arkadaşlar bir soru soracağım. Bu yaldızlı karataş ne işe yarıyor? Yani bunu bana biriniz açıklayabilir mi? Bilen bir arkadaş. Yani lütfen. Bilmiyorum çünkü. Bayağı maden yaptım ben. Açtım yanda Cem Yılmaz'ı. Bayağı altın, kömür, lapis falan filan buldum yani. Bayağı kasıldım. Gördüğünüz üzere. Ağaçları zaten saymıyorum bile. Şuna bakın. Şöyle. Şuna bakın ya. Maşallah maşallah. Akasya ağacı bulamadım henüz. O işleri sonraya bırakacağım artık. Yani bayağı bayağı oyun içi kasıldım. Hatta bir tane demir kılıcım kırıldı. Elmas bayağı hayvan gibi kılıç yaptım. Gittim orada tüm seviyemi bastım. Şuna bayağı seviye bastım. Şuna bastım bayağı. Artık aynen arbaletimiz var. Bayağı delici falan bastım buna. Neyse. Tabi ağaç topluyordum ben en son. Liman yapacağız bildiğiniz üzere. Şu üzerimdeki ağaçları bir atayım. Şöyle. Şöyle atayım. Yemek. Şunu atayım. Sonra burası değil, burası. Şunları atayım. Bu baltaları da buraya koyalım. Tamamdır. Şimdi iksir standı yaptım ben. Bir dakika. İksir tezgahı mı bunun adı? Stand değil miydi ya bunun önceden adı? Onu da değiştirmişler galiba. Onu da nereye koyacağız? Şuraya koyalım. Tamam. Şunun üstüne bir sandık daha yapalım hatta hemen.
Hemen yapalım. Şöyle. Tamamdır. Bu da iksirleri de buna koyarız. Şimdi ufaktan iksir işine mi girsek yoksa başka bir iş mi yapsak bilemedim. Bu arada ben biraz burayı kazdım 4-5 kat. Neden böyle bir şey yaptım? Tabii ki de yani bunun için. Burada bir de karpuz yerimiz var. Karpuz büyütüyorum. İşte bunları çıkarttım denizden. Tabii balıkların bir kısmı gitti. Pişirdim. Yedim falan tekrar. Buraya Allah. Ne çabuk büyüyor bunlar ya. Neyse burada işte takılıyorum. Şu ileride bir köy var. Koyun spawn olmuş şurada. Çünkü daha önce yoktu bu. Evet yoktu. Eminim. Delirmiyorum ben, yoktu. Şurada mı bir şey var? Hayır yok. Tamam, ben delirmiyorum arkadaşlar. Saat şu an 8:24. Şey olursa, vakit bulursam bir de Kahraman Craft veya modlu bir seri falan çekmeyi düşünüyorum. Yani biliyorum fazla video gelmiyor. En azından haftada 2-3 tane olmalı. Yani bunu düzene oturtacağım, merak etmeyin. Şimdi şunları bir koyalım. Ha, köpek vardı zaten şeyde. Şunu da ver bana. Cam ver biraz. Şöyle. Böyle mi yapılıyordu şey? Ona göre bayağı. Dur, olmadı. Bir şeyde yanlışlık yaptık. Şöyle yapsam yeterlidir. Şöyle geldim. Hop, 30 tane yeter. Şimdi bunu gidip koyalım oraya. Büyü falan yapıp gireriz o işlere. Şimdi ne yapacaktım ben? Ne yapacaktım ben? Liman demiştim. Yani bir de şurada şeyimiz var. Bakın devam ediyor. Ben hayvan gibi tarımla uğraştım tabi. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz kemik tozlarını. Bayağı verimli bir olay bu. Ya elle takır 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 koymaktansa böyle daha iyi oluyor. Şimdi ne yapacağım ya? Gerçekten videoya öyle girdim. Yapacak bir şey de yok. Aklıma gelmedi şimdi. Liman mı yapsak ya da şimdilik şöyle bir çıkartma mı yapsak böyle öne doğru. Zaten kazacağım buraları. Birkaç kat derinleştireceğim. Burası okyanus olacak da. Ya okyanus olmasa da en azından bir liman olacak. Gemi falan inşa ederiz. Neyse ben bir küçük bir şey atayım. Meşe ve Ladin'den.
Şuradan bana 2 stack şundan ver. Buladin mi? 2,5-3 stack de bundan ver. Şimdi şöyle bir çevir. 64 tane. Sonra buradan bana fener. Ver abi feneri. Çit koyu meşe mi kullansak? Nasıl gözükür? Hemen bakıyorum. Şöyle yaptım. Çünkü çok fazla kullandık şundan. Hemen şöyle. Güzel gözüküyor, evet. Tamam, bunları kullanalım. Şimdi nereden çıkalım? Şöyle koydum. FPS düşüşü yaşadım. Neden? Sizin yüzünüzden mi? Ben bunları çok çoğalttım galiba ya. Birazını kessek mi? Gerçekten çok. Baksana, laglanma yapıyorlar. Sizin birkaçınızı öldüreceğim ben. Hatta şöyle çevir. Ah, oy, oy. Ganimet de bilmem kaç var. Tabi. Ganimet 3 var bu arada bunda. Ha bu arada bunu Netherite'a çevirirsem daha mı güçlü olacak? Hemen onu da yapalım. Nasıldı? Demir ve bunlarda pişen bir şey var mı? Bakayım şuraya. Burada pişecekleri buraya getiriyorum. Orada pişiriyorum. Sonra da götürüyorum tabii ki de depoya. Şimdi hemen liman işine bakalım. Bir de şuradan biraz bana bir kömür ver. Işık yapalım. Meşale. Meşale şart. Şimdi ne tezgahıydı? Ha şu demirci masası lazım bunun için. Bunu attım. Bunu nereye koyabilirim? Şu benim eve koyalım. Evet, burası iyidir. Nereye koyacağız? Aha, buraya yapıştır işte. Ha, netherite lazım şimdi. Şu kılıcımızı netherite yapalım. Çok şahane olacak, farkındayım. Bir tane yetiyor mu? 4 tane de demir miydi? Şey, altın. Bakıyorum. Böyle değil. Acaba 4 tane netherite mı gidiyor buna? Çok değil mi ya? Hadi. Bak ben bunu bilmiyordum. Çok pahalıymış bu böyle. Olmaz. Gece de oluyor. Allah'tan her yer aydınlık. Bir yatalım. Olay çıkartmayalım. Ben de bir sodamdan yudumluyum.
Oş. Evet. Devam edelim. Kılıcı buraya attım. Netherite'ı da buraya attım. Bakıyorum 11 vuruyor. Hızda pek bir değişiklik yok. Gerçi 2000... Evet. Olur olur olur. Ver bakalım. Mantıkmen şimdi daha güçlü oldu değil mi? Umarım. Neyse işimize dönelim biz. Yaptık Netherite'ı da. Bir kat yukarıdan mı alsak ya? Yarım blok ya da. Öyle daha mı güzel olur? Yoksa böyle mi daha iyi? Şimdi şöyle bir gidelim baya. Altına koyma ama. Orada olmasın ki şeyi bozmayalım. Güzelliğini. Çık bakalım. Şöyle şu ortaya kadar çıkalım. Şöyle. Bakıyorum. Bu yeterli değil. Biraz daha çıkalım. Yeterli. Tamamdır. 4 blok. Şöyle. Ne oldu? Tahtamız bitti. Ver. Bir 32 daha. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şimdi ver bakayım şunu. Ama tabi bunları soysak. Güzel. Tamam, olur bu. Şöyle ışık da yerleştirelim. Hop. Tamamdır. Şimdi tam karşısına gelecek şekilde. Bir de şuradan. Aman hocam. Bir de şuradan. Tamamdır. Şimdi 5 mi 6 gidelim. 1 2, 1 2 3 4 5 6. Çok mu uzun olacak bu? Çok tahta gidecek. Neyse. Tamamdır. Şimdi bunu soyalım. Tamamdır. Yalnız balta kırılacak. Tamam. Şimdi tam karşısına. Şöyle geldim. Hop. Allah. Korkuttun beni, Allah'ın cezası. Ne satıyorsun? Gelme oraya. Paketlenmiş buz güzel olurdu da. Yok abi yok. Sana bir şöyle öldürdüm zaten direkt. Vurmayın. Ben daha güçlüyüm aslanlar. Ne oldu lan? Artist. Tamamdır. Dur ışık koyalım oraya da.
Şöyle yaptım. Tamamdır. Şuraya da mı yapsak bir tane? Neyse durun bir. Şöyle. Şimdi. Liman. Tabii ki de şöyle olacak. Dur bitti. Ver bir 32 daha. Nereden baksanız 3 blok şöyle gelecek. 1, 2, 3, 4 olmuş burası da. Olsun, yapacak bir şey yok. Sonra zaten çit ekleyeceğiz. Hatta şu şöyle değil de şu çok iğrenç durdu ya. Neyse işte böyle. Sen niye bozuldun ya durduk yere? Al hadi. Ver ortadan. Bol. Allah Allah. Amma nazlı çıktı ya. Buradan alsam. Burası niye bozuldu şimdi ha? Şöyle şuraya da koydum. Tamamdır. Durduk yere su bozuluyor falan. Şuraya koydum. Şimdi şöyle yaptım. Şuradan da geleceğim tabi. Şöyle yaptım. Sonra işte bu şekilde bir liman yapacağız. Yani daha da güzelleştiririm ben burayı. Bu bölümde pek bir şey yapamadık ama yani dakika uzuyor. O da editte iş çıkartıyor. Yani en azından video atıyorum ya. Değil mi aslanlar? Ne kadar birikti hani. Vay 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 vay. Gel bakayım sen. Siz yumurtlamaya devam edin. İşim olacak bol bol sizle. Yani. Gel bakalım sen. Şöyle yapıştır. Siz de buraya. Sen de buraya. Ama düzen. Düzenli olmalı her şey. Yoksa ben çıldırırım. Bu buraya değil. Bizim kayışlar nereye gitti? Ha doğru. Tamam tamam tamam. Şimdi ben ticarete hazırlanıyorum. Büyük atılım yapacağız. Köylüler üzerinden. Yani işe yarayacaktır. Evet. Diyecek bir şey kalmadı. Arkadaşlar bu bölümlük benden bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.